Murat'a bir şey yapmayacaksın. Sonuçta sen de beni kaçırdın.
Nefes, ben seni kaçırmadım. Sen bana kaçtın.
Hiç de bile.
Bir bakalım. Pikabımın arkasından çıktın. Şimdi de soyadın Kaleli. Bunu bir açıkla bakalım bana. Ben de öyle düşünmüştüm. Haydi.
Vedat burayı vurmuş.
Kadınlarımı kaçırmak sizde aile geleneği oldu galiba Tahir Kaleli.
Ağzını topla şerefsiz. Senin kadının madının yok.
Tahir sakın.
Yoksa bu kız kaçırma fikri senden mi çıktı Nefes? Nişanlandığımı duyunca kıskançlıktan gözün döndü herhalde.
Vedat, af kurma sıkarım.
Şimdi gözlerinin önünde kardeşini öyle bir benzeteceğim ki Tahir. Çok güzel olacak. Bulun şu iti.
Yaklaşanı vururum.
Nazar, iyi misin?
İyiyim.
Nerede o it?
Senin geleceğini duyunca korktu kaçtı.
Arayın şunu.
Kimse yok beyim.
Korkak it. Ama nereye kadar kaçabilecek ki benden?
Kardeşime bulaşma, gebertirim Vedat.
Bu mevzuları nişanlımın yanında konuşmak istemiyorum Tahir. Gidelim mi?
Nazar. Bak, hayatının hatasını yapıyorsun. Pişman olacaksın. Hayatını mahvedecek.
Benim hayatımı siz mahvettiniz.
Gel.
İyi misin? Önce şu yangazı bulalım. Kaçıp gittiğine hiç inanmadım ya.
Murat! Murat! Abi! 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 Kendine gel Murat! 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 Murat!
Ha, abi.
Murat, iyi misin? Sana bunu nazar mı yaptı?
Öldürür seni.
Yavaş öldürsün.
İyi, bunu sen istedin.
En son yere düştüğümü hatırlıyorum.
Kıyamamış sana.
Kıyamamış mı? Kafamı kırdı yenge, bu nasıl kıyamamak? Nerede o?
Vedat'la gitti.
Seni bayıltıp Vedat'tan saklamış.
Vedat'la mı gitti? Ula ben onu bir bulursam eğer.
Murat. Şşş. Bitti oğlum da. Bitti de. Bana bak. Abim ağzına tek kelime etmek yok, anladın mı?
Sen nefes için abime dikleniydin. Berra Vedat'tan korumak için eve getirdin. Ben niye Nazar için tek kelime etmiyorum? Ula Vedat mahvedecek kızı.
Ula dingil. Birincisi Nefes o adamdan kurtulmak için kaçtı. Nazar kendi ayağıyla gidiyor. İkincisi, sağ Nazar'ı orada bırakacağız demiyorum. Ama zorla alamayız. Kız inat, sağda gıcık. Başka bir yol bulmamız lazım, anlıyor musun?
He. O şerefsizin eline bırakmayırız yani.
Bırakmayız tabii, yer. Haydi.
Ha? Gel. Gel senin ağzına.
Abi, tamam hallettik bitti, uzatma.
Evet tamam. Uzatmayayım ha. Uzatmayayım. Ben bunu kısa yoldan çözeyim, uzatmayayım. Ula siz kime çektiniz ula? Kız kaçırmak nedir? Üstelik daha devirenlerin kızını ya. Benim kardeşimi vuran adamın kızını kaçırmak nedir lan?
Oo Mustafa Kaleli bir rahat bırak çocuğu da.
Bırakayım ha. Ben bırakayım da bu Gitsin dağ devirenlerin kızını kaçırsın. Düşmanımızın kızını.
Ya ne etseydim? Düşmanımızın kızı diye Vedat şerefsizin elinden mi bıraksaydım?
Ula sana ne oluyor? Alan razı, veren razı. Sana ne oluyor?
Ulan ne biliyorsun? Belki sevdalıyım kıza. Olamaz mı?
Sevdalıyım mı dedi o? Ha? Sevdalıyım dedi. Bırak, bırak, bırak beni oğlum!
Abi!
Abi!
Ne yapıyorsun?
Allah'ın kitabını seviyorsan bırak!
Gözünü seveyim.
Ne yapıyorsun?
Abi otur abi.
Oo, kız Nefes. Hiç istemediğimiz elti burnumuzun dibinde bitti. Görüyor musun?
O kız olmaz Yengaz. Unut onu. Aramıza düşman almayız.
Oy çalamadım gitti sürmene havasını. Oy çalamadım gitti sürmene havasını. Bu yılda yemedim hamsinin tavasını. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Bu yılda yemedim hamsinin tavasını. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Sürmenle yolun uzak, kur diller bize tuzak. Sürmenle yolun uzak, kur diller bize tuzak. Bu yılda köyümüzde ne düğünler olacak. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Bu yılda köyümüzde ne düğünler olacak. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali.
Yarım gitti ormana, o islandı islandı. Yarım gitti ormana, o islandı islandı. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali.
Oy Nefes. Bütün çayları kırmışlar yengem. Sağ kesecek çay kalmamış.
Nasıl? İçtiğimiz çay mı?
Evet, içtiğimiz çay.
Bu içtiğimiz çaylar var ya, onları buradan topluyoruz.
Selamun aleyküm, kolay gelsin. Kolay gelsin. Hadi bakalım, siz kesilmiş çaylıkların üstüne çıkın. Çok güzel yaylandırır.
Şuna bak hele. Neler öğretiyor çocuklara?
Hadi sen de koş. Yiğit, Ceylan'a dikkat et, tamam mı anneciğim?
E, bu da kocasından her yan gazlı öğrendi. Tam benzedi Karadeniz gelinine.
Nurhan yenge, o keşanı da ver, keşanı da. Ah, işte şimdi tam Karadeniz gelini oldun. Bir gören olur. Vedat'ın adamları köşe bucak bizi arıyorlar.
Sen artık Karadeniz gelinine benzemiyorsun. Tam Karadeniz gelinisin.
Selamünaleyküm Dursun dayı.
Ve aleykümselam Mustafa, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Tahir, uşağım, çocuklu kadınla evlendiğini biliyorduk. İki çocuklu olduğunu bilmiyorduk. Yakışıyor mu sana?
Ceylan benim kızım değil. Ama olabilirdi de. Teyze sizi rahatsız eden kısmı ne? Çocuklarımızın aşını çorbasını siz mi veriyorsunuz? Hayırdır?
Ne dedin Leman teyze? Duyamadım.
Dayı, sen alama geçen demişsin ha sınırdaki çaylıkları satarsan haberim olsun diye. Kaç dönüm istiyorsun?
Senin şu dik başın var ya. Ölüyorum geberiyorum ben ona. Haydi.
Güzel ya. Asiye abla. Şu Tahir'in yanındaki kız kim?
Oo, Birgül cadısı o. Senin kocana baya bir yanıktı bu kız.
Deme. Çayda çıra çıra.
Sırasını yakmadan bırakırsan eltim değilsin.
Evlenmişsin. Hayırlı olsun.
He, evlendim.
Merhaba. Ben Nefes Kaleli. Sen kimsin? Birgül. Çok memnun oldum. Şimdi izninle kocam bana lazım.
Neye lazımım?
Seni bu kefulların arasına gömeceğim, ona lazımsın.
Keful değil, kaful.
Fark etmez. Ona da gömerim.
Sen o kadar mı kıskandın ya? Değilsin ki ne sağa ne bağa, kodik onu toprağa.
Çok güzel değil mi? Hadi gel gidelim.
Haydi hayırlı olsun. Haydi. Haydi görüşürüz daim. Asiye, haydi kızım haydi.
Sattınız mı Mustafa?
He sattık. Haydi işiniz bittiyse gidelim haydi.
Türkiye beni niye aray ki? Efendim?
Allah belanızı versin saniye. Mercan'ımı mahvettiniz, yetmedi mi?
Ege ne diyorsun sen?
Murat Nazar'ımı kaçırdı.
Kız ana ne oldu? Ana. Türkan delisi. Ne dedin da kaynanama bayıldı gari?
Murat Nazar'ımı kaçırdı. Kimseler duymadan çabuk getirin kızımı. Nişanlısı arıyor onu.
Nişanlısı mı? Ne ara verdin kızı? Nişanlısı kimdi o?
Sahne Asiye, Vedat'a verdim kızımı, oldu mu? Çabuk getirin. Nişanlısı kalsın onun. Çabuk getirin.
Yenge ne oldu?
Ulan Murat Vedat'ın nişanlısını kaçırmış.
Ula kimmiş Vedat'ın nişanlısı?
Nazarmış.
Ben Nazar'ı elti istemiyorum.
Tamam haydi, haydi herkes evlere. Yürü Nefes.
Ula sen nereye gidiyorsun?
Vedat şerefsizi bulmadan önce Murat'ı bulmaya ana.
Nereden bulacağız onu?
Arayan bulur yengem, arayan bulur. Mevlasını da belasını da. Yürü.
Nefesi bırak bari Fatih'e al.
Yok olmaz, ben karımı özlerim. Yürü, haydi.
Belki özlemeden durabilirsin.
Bence özlerim, işbirlikçi.
Tahir.
Abi, bulacağım Murat'ı. Hiç merak etme, bulacağım.
Tamam koçum.
Ver şu telefonu.
Niye, ne yapacaksın ki sen benim telefonumu?
Murat sana az önce mesaj attı ya Nefes, ona bakacağım, ver.
Murat bana mesaj mı atmış?
Ver Nefes.
Nefes, kız uyanma.
Eter fazla gelmiş.
Eter?
Şey, Nazar'ı bayıltsın diye.
Ha tamam o zaman ya. Ula delireceğim. Sizin kızı kaçırdınız yetmedi bir de bayıltıp mı kaçırdınız?
Ya ne yapsaydık? Vedat'ın eline mi bıraksaydık kızı?
Neredeler?
Mithat abinin rahmetli annesinin daha da eski bir yeri varmış. Orada.
Çok merak ediyorum Nefes. Siz bu haltı Çivra'da dün beni öpüp kaçtıktan önce mi tezgahladınız sonra mı? Onu da bir bağ.
Sonra.